Aa!
Arkadaşlar bakın. Biz bu etkinliği yapacağız Hilal'le.
Ne?
Sen de kendininkini göster.
Ben yavaş yavaş başladım böyle yapmaya.
Ben henüz başlayamadım. Daha iri çiçekler arıyorum ve burada iri iri papatyalar var.
Evet, ben onları soyacaktım.
Bir tanesini bana bırak ama lütfen. Dur.
Evet.
<laughs> Al bakalım. Biraz uzun kopar. Evet, biraz uzun koparmalısın. Aferin sana. Evet. Biraz uzun olmalı ki dursunlar. Diğer türlü durmazlar alacığım. Koy bakalım. Nasıl koyuyorsun?
Ya. Bakın şimdi arkadaşlar. Böyle bir delik.
Önce biraz uzak koy.
Böyle olsun.
Tamam olsun.
Böyle kayıyor.
Ay çok güzel görünüyor şimdiden. Ben de şimdi koyacağım kendiminkini. Durdurayım videoyu. Bakın. Acaba başka nasıl çiçekler bulacağız? <laughs> Düştü çünkü neden? Ee, sapları uzun tutmalıydı. Arkadaşlar siz böyle bir şey yapacaksanız saplarını uzun tutun.
Arkadaşlar benimki böyle oldu.
Arkadaşlar. Evet çok güzel oluyor şimdiden. İnanamıyorum. Şurada da bir şey var. Sarı kocaman. Evet uzun. Evet uzun olması iyi.
Biraz kapatacağım oldu. Ya karıncalar doldu. Karınca.
Tamam düşer onlar.
Ben böyle yapayım da.
Hı. Bakayım iri mi? Evet biraz daha irisini buldum. Benim hala üç tanecik.
yirmi dört.
<laughs> Neden? Çünkü ben video çekiyorum.
Sen de kameraman olsaydın.
<laughs> Serseri seni.
Aa, bak.
Neye bakayım? Neye bakayım?
Bak orada ne var?
Ne var?
Salyangoz.
Tamam gidelim.
Bakayım. Dur hala. Çözdüm.
Saçlarını neden toplamadın?
Öyle istedim.
Kuyudaki kız. <laughs> Ne oldu? Sert mi çektin? Aa, şey yaprakları eklemek gerekiyor evet.
Ne? Ne? Mehmetli oldu. Dur şurada var zaten.
Ben siyah
Hii, o renk ne öyle? Çok güzelmiş onun rengi. Uzun olmalı halacığım. Gel şurada var.
Arkadaşlar.
Evet, ördek bulduk biz.
Ama kızları var.
Merhaba ördekler. Merhaba ördekler, çok sevimliler. Çiçek ararken ördek bulduk. Merhaba ördekler.
Benimki ördeklerden daha güzel.
<laughs> Ne?
Benimki ördeklerden daha güzel. Ne? Bunlar da kendi gibi öyle kokmuyorlar.
Bak şurada da var. Şunlardan da al.
Yok, onları almayalım.
Evet, çok güzel görünüyor. Şimdi farklı bir parka geldik. Benimki böyle. Benimkini de göstereyim. Şöyle. Bu da böyle. <laughs>
Ne? Ben çiçek değilim.
Değil misin?
Değilim, ben papatyayım gülüm.
Papatya gül çiçektir.
A, boş ver onları.
<laughs>
Arkadaşlar bir misafir.
Merhaba kuş. Merhaba serçe. Nasılsın?
O biz ondan onun gibi bir tane kuş bizim bahçemizde, yani şeyde okul bahçesinde şey bir tane bülbül falan.
Birazcık ara verdik çiçek toplamaya. Hilal Tarzan olmaya karar verdi. <laughs>
Acıdı.
Dikkatli ol. Hadi başla. Onunla değil Hilal ama. Onunla değil. Esiyor zaten rüzgar. Ver onu. Çok tehlikeli.
Elimi
Hadi başla. Aferin sana. Binecek misin? Şunu da koyayım yerine, geliyorum. Ne ağırsın sen, beni kaldırıyorsun. Şişko.
Hala öyle mi dur? Dur hala. Hala dur, kulağına bir şey söyleyeceğim. İndir biraz. Bak bizi.
Sallayayım mı?
Hala burada bir şey var.
Düşmüş evet. Burada başka çiçekler de var aslında da biz bakınamadık pek. Ama buraya bu kadar yakın park olması güzel. Sık sık buraya gelelim biz bence.
Eve gidip yemek yemek istiyorum bir an önce.
Neden?
Acıktım.
Aa.
Hala poşete getirir misin az?
Ne yapacağız poşetle?
İçinde suyum var.
Tamam.
Dur bunu böyle yapayım daha iyi.
Evet. Biz kafeye geldik arkadaşlar. Hilal Hanım acıkmış. Evet, Hilal Hanım acıkmış ve biz ıhlamur söyledik.
Sadece ıhlamur bu.
<laughs> Bir de tost söyledik. Hilal ıhlamura bayılır. Biliyorsunuz değil mi? Bilmeyen varsa öğrensin. Hilal ıhlamura bayılır. Aa, biliyor musunuz? Hilal'e buranın işletmecisi bir tane resim defteri verdi.
Evet.
Ay.
Arkadaşlar göstereyim mi?
Göster bakalım.
Burada. Arkadaşlar çok gerçekçi gözüküyor mu?
Evet, içinden tren çıkıyor sanki. İnanılmaz.
Bomboş. Sadece burası böyle doğru bir şey yapıyor.
Evet. Evet, çok güzel bir resim defteri. Çok güzel.
Evet.
Ha.
Hiç resim çizilmemiş ama birazcık kapağını bir şeyler çizmişler.
Evet. Evet. O kadar olur.
Ama ondan bir şey olmaz ya.
Evet. Dedi ki bizim nasibimizmiş. Evet, şeker koyabilirsin ıhlamuruna.
İki tanecik koyacağım. Yani iki tanecik derken bir tane koydum.
Teşekkür ederim.
Bu ikinci.
Ben de çay söyledim. Biliyorsunuz ki çaya bayılırım.
En iyisi ıhlamur. Ihlamur versus çay.
<laughs> Ben çaycıyım arkadaşlar. Çay. Çay.
Oh, çok merak ediyorum.
Karıştır bakalım, yavaştan içebilirsin. Nasıl olsa senin iki bardaklık ıhlamurun var. <laughs> Arkadaşlar parka geldik ve Hilal nerede bilmiyorum. Galiba beni terk etti.
Yo, buradaymış, terk etmemiş Hilal beni. Ben de sandım ki terk ettin beni. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz hanımefendi?
Salıcağı salı salıcağı salıcağı bilirim. Sallıyorum şimdi onu. Salıcağı salıcağı bilirim. Ben böyle şeyleri böyle sallamayı çok seviyorum.
Hmm, Tobi, eğleniyor musun Tobi? <laughs>
Hadi
Aa, canım benim, canım benim. Eğlenmek senin de hakkın tabii. Hilal ablan ilgileniyor mu seninle? <laughs> Tobi salıncakta sallanıyor. <laughs>
<laughs> Sonra geldi tokat attı. Salacak salacak nasıl sallanıyor. Sasa. Valla insanı gelecek daha kalsın.
Gelmez gelmez insana.
Sana gelecek valla. Salacak.
Sallansana bebeğim.
Hayır ayağa kalkmasın lütfen. Hayır salacak.
Bana mı vurmaya çalışıyorsun sen? <laughs> Tobi, kötü davranma Hilal'e, tamam mı? O seni seviyor.
Ya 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 ya.
Vurma ona.
Gel bize derken görmüyor musun? Çat çat çat.
<laughs> Vurma ona, vurma, vurma.
Çat çat. Allah Allah şimdi seni ben helikopter yapmam.
Hayır, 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 güzel davran ona. Çok tehlikeli halacığım.
Hayır. Cezasını almalı.
Hayır, hayır, hayır. Tabii umarım halinden memnunsundur, affedersin. Hilal ablan şaka yapıyor sana. Zaten miden de bulanmaz.
Midem bulanıyor, midem bulanıyor, midem bulanıyor. Bir tane daha çocuk geldi, onu sallıyorum.
<laughs>
Seni de, seni de dövebilir miyim?
Hayır, kötü davranma. Çocuklara kötü davranma.
Güzellik.
<laughs>
Gel bakalım sana bir şey yapayım. Ay ben de şey Burada kesinlikle. Gelin lan.
Nereye geleyim?
Bu bu.